Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar çok güzel bir totem uygulayacağız. Bakalım işe yarayacak mı? Evet, ilk olaraktan bir şansımızı görelim. Nasıl acaba? İnsan ayakkabıyla başlar mı ya? Evet arkadaşlar. Anlaşılan bugün şans bizden yana değil ama şans bizden yana çekeceğiz. Büyükle başlıyorum arkadaşlar. Evet, bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Ha işte. Aslında güzel bir şeyle başladık arkadaşlar. Bugün güzel bir şey, yani gerçekten güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Bakalım şans bizim yanımızda olacak mı bugün? Evet. Aslında hiç de çıkmak istemiyorum. Hiç de çıkmak istemiyorum. Direktmen altın kutulardan yapmak istiyorum ama evet, neyse geçelim. Ha, bu da buradan çekil sen de buradan ya. <clears throat> Ya kız karakter almadığıma çok pişmanım ya arkadaşlar. Klasik sandıklarda ne varmış? Evet. Evet arkadaşlar, bakalım ne çıkacak. Yani gerçekten güzel başladık. Bakalım güzel devam edecek miyiz? Evet. Sarılar üzerinden gidiyoruz. Bu da bir şeydir yani. İlerlemedir. <laughs> Bir önceki videolarda aşırı derecede kötü şeyler çıkmıştı. Onlara bakaraktan gerçekten güzel çıkıyor şu an. Yani kendime güveniyorum. Bugün alacağız diye düşünüyorum. Buz diyarı bugün elimize geçecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Seni şu an reddetmek zorundayım. Hadi kalıcı çık ya. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan dönelim premium sandıklarımıza. Evet, altın vuruş yapacağız bu kez sanırım. Hadi bakalım.
Yapma. Evet hadi. Hadi oğlum hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz zorluyorum. Diğer açılışında çıkacak diye düşünüyorum. kırk Kırşehir'in plakasına da geldik. Bu arada Royal Pass'ımızı da ilerletmiş olduk. Klasik açalım. Evet, klasik açalım arkadaşlar. Klasikten iki tane açacağım. Hatta üçünü de açacağım arkadaşlar klasiğin. Şansımı gerçekten deneyeceğim. otuz tane klasik atacağım şimdi. Hiç durmadan atacağım. Bir M dört olmaz ama buz diyarı. Yani işte böyle biraz biraz bir şeyler çıkıyor. Evet arkadaşlar, gerçekten bugün çok güzel. Bugün çok güzel gidiyoruz. Klanda benim klanım. Klanıma da bir yandan bir şeyler göndereyim. Gençler boş kalmasın. Ama emin olun bugün çok güzel gidiyoruz. Bugün çıkaracağız gibime geliyor bir şeyler. Evet. Ya bunların bir önemi yok. Benim için önemli olan buz diyarı. Bunları öylesine çekiyorum işin doğrusu. Şansımı arttırmak için çekiyorum. Bir şeyler çıkarsa da ne mutlu bana yani. Görüyorsunuz hep sarı çıkıyor ama işte vuracağım bugün yani. Bugün vuracağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir yıllık şeyim çıktı herhalde buradan. Evet, bunu bitirdik arkadaşlar. Şey de mi açsak aslında? Bunları da açacağım. Ama geçmek istiyorum şeyi. Geç diyorum. Yeniden diyorum. Bunları geçeceğim direkt hemen. A K merdiveni bir iki yıldız yaptım ya. Tamam arkadaşlar, onu bitirdik. Sıra buna geldik. Bundan da yirmi altı tane vuracağız. Ah geçtik. Aslında geçmeyi hiç istemiyorum. Geçince hiç güzel şeyler çıkmıyor ama. Yanlışlıkla oldu. Olsun. Bir on tane daha deneyeceğiz nasıl olsa. Sonradan da bir altı tane daha deneyip premium sandıklara geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Royal Pass kırk bir oldu. Herhalde Kırıkkale olması lazım. Geçelim.
Tamam. Bunu geç diyeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu şey efektin sürekli gelmesi beni. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bugün gerçekten güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. Evet. Evet, tamam. Kanalımıza şeyi gönderelim tekrardan. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu an ölümcül atışı yapacağız diye düşünüyorum. Ya garanti ödül çıktı. Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum. Ama Royal Pass artık sinir etti beni. Altı hakkımız daha var. Geç yapacağım arkadaşlar. Duramıyorum artık çünkü. Arkadaşlar son vuruşumu yapacağım. Bakalım ne çıkacak. on sekiz U C harcayacağım. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar bugünden gerçekten çok umutluydum. Fakat gördüğünüz gibi ya çok şey çıktı ama işte yani istediğimiz şeyi çıkartamadık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.